Gelsin videomuz.
Retinolde size bir sürü efsane anlatıyorlar ama hiç kimsenin anlatmadığı gerçekleri anlatacağım bu videoda. Sosyal medyada sabah akşam retinol reklamlarına, retinal reklamlarına denk geliyorsunuz. Kullanıyorsunuz ama bir işe yaramıyor. Çoğunda ne olduğunu bile bilmiyorsunuz. Kullandığınız ürünlerin çoğu stabil değil. Bunun nedenini size şimdi biraz bilimsel makalelerle anlatacağım.
Şimdi bu videoyu bana çok attılar. Ben de bir retinol üreticisi olarak, bir doktor olarak tabii ki de bunu araştırdım. <laughs> Retinoller için soğuk zincire gerek yok. Evet, hem dünyada üretilen retinollerde hem Avrupa'da, Amerika'da üretilen retinol ve Türkiye'de üretilen retinollerde böyle bir soğuk zincir retinol yani A vitamini türevleri için gerek duyulmamaktadır. Gerek duyulan ürünlerde botulin toksin gibi biz zaten soğuk zinciri sağlamaktayız. Burada oda sıcaklığında durması yeterlidir. Stabilitesi açısından da yapılan testlerle oda sıcaklığında herhangi bir stabilitesinde bozulma olmaz. Yani C vitamini türevleri daha ışıktan ve ısıdan etkilenirken A vitamini türevleri yani retinollerde böyle bir durum söz konusu değildir. O yüzden retinol aldığınızda buzdolabında koymanıza ya da o şekilde kullanmanıza gerek yok. Ya da bizim soğuk zincirle onu satmamıza gerek yok. Bu bilgi doğru bir bilgi değil. Zaten insanlar retinolleri kullandıkça, etkilerini gördükçe, işe yaradığını gördükçe de oda sıcaklığında kullanmaya devam ettikçe de zaten bu bilgi kendi kendine otomatikman çürümüş oluyor. Siz retinol kullanıyor musunuz? Serum ya da krem. Kullanıyorsanız hangi markaları tercih ediyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.